Arkadaşlar gelin neydi ses kaydı.
Ya yine nereye götürüyorsun ya?
Önümü bile görmüyorum bebek Sonic. Hop. Burası neresi bebek Sonic yine?
Gelin gelin sizi çok güzel yere getirdim yine tada.
Ya yine çarka getirmiş ya.
Ha yine çark çevirme.
Ulan bebek Sonic hep sürpriz sürpriz diyorsun. Hepsi de şarkı oluyor, çark oluyor.
Evet çünkü çarkların işi ben seviyorum Enes amca. Bu bir şey.
Ben de çok seviyorum.
Evet adam o. Şimdi Enes amca hadi çarklarını atalım.
Ne dedin sen dombili?
Bebek Sonic sana dombil dedi.
Sen kendine bir baksana. Allah'ın çarkınası.
Ha, yapma ya.
Köpek. Köpek bana.
Ya yapma ya. Ya balinasın sen de ama.
Elektro... Oha, elektroşok veriyor. Bebek Sonic sen onu nereden buldun?
Ben bunun aslan parçası.
Ulan bebek Sonic.
Enes amca ona bir baksana yazıyorum bir şey ne?
Bakalım ne yazıyor. Hey sen Enes Arslan kanalına abone olup like atar mısın yazıyor. Yani sizlere söylüyor arkadaşlar. Bakın o item bile söylüyor. Diyor ki like atıp abone olun diyor. Hazırsanız çarkı çeviriyorum.
Sen ilk çevir sonra iki ben sonra on çünkü ben buldum.
Tamam tamam bebek Sonic öyle olsun.
Hı, tamam.
Tamam hadi bakalım çeviriyorum. Sallıyorum bakalım arkadaşlar, sizce hangisi gelecek yorumlarda yazın. Hop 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 hadi bakalım hadi bakalım hop. Aha turkuaz.
Vay güzel. Şimdi nereye gidiyorsunuz?
Hadi gidelim Turkuaz o zaman.
Turkuaz'a. Turkuaz nerede? Ha şu tarafta, gelin çocuklar.
E, ileride sağda.
Oo bu ne? Titan T V Woman bu. Titan değil mi bu?
Galiba sen Enes amca.
Ha, olabilir Enes abi.
O zaman giriyoruz çocuklar. Aha. Titan T V Woman merhaba.
Merhaba, nasılsınız? İyi misiniz? Ya ben burada bir şey yapamadım da siz yapabilir misiniz?
Ha, iyiyiz.
Ne yapacakmışız ya?
Yine bir şey ne bizi bekliyor ya.
Ha ne saldırıyorsun ya?
Ha, niye vuruyorsun?
Sen bana saldırdın.
Hayır sen vurdun. Hayır ilk sen vurdun bana.
Al sana, gel buraya gel.
Tekme attın imdat.
Gel bakalım buraya.
Kaç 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 kaç. Ee, çabuk içeri gir Bebek Sonic, içeri gir.
Ha imdat.
Oo bu ne bu ne bu ne bu ne? Oha. Çok renkli bir yere geldik.
Ya bana tekme attı sonra sen vurdun dedi bana ya.
Vay canına.
Evet Enes amca o mu vurdu konak o mu hileci?
Hayır ya bana takla attı Enes abi.
Sana, sana diyor Umi, ben bir şey demiyorum ama yani ilk sen attın diye gördüm.
Ya büyüksün gel bakayım sen.
Aa.
Ya Enes amca bak benim var. Bu, bu nasıl arkadaş ya?
Oha Umi ya, çüş ya gerçekten. İnanamıyorum sana. Oradaki basamağı bile kırdın. Şimdi televizyon kadın bizi öldürecek.
Ya ama bana saldırdı zaten televizyon kadın.
Sen kaşındın gel buraya.
Ya gerçekten şaka gibisiniz. Eyvah gidiyor bu. Hadi bakayım. Hop yaptım arkadaşlar. Şimdi burayı da geçmeyi deneyeceğim. Bakalım geçebilecek miyim? Hop hop. Yes. Çok iyi bir şekilde geçtim. Bu ne? Oo! Oh! Üste geldim. Ender Pearl var. Ender Pearl'ü de şuraya atacağım galiba.
Ya bebek Sonic niye vuruyorsun?
Hop attım. Ha, Ender Pearl bir tane vardı çocuklar.
Aa.
Siz galiba yapamayacaksınız.
Sıkıntı yok Enes amca sen yap. O mu yapmasın?
<laughs> Omi'yle ne alıp veremediği var bu çocuğun arkadaşlar gerçekten. Bu arada çok iyi bir şekilde geçiyorum gördüğünüz gibi. Hop. Suda var, çok güzel, rengarenk, çok beğendim arkadaşlar parkuru. T V Woman ne kadar güzel parkur hazırlamış ya, çok sağ olsun, iyi ki var. Şuradan şöyle hop, buraya da atladım arkadaşlar. Son olarak bir de şuraya atladım. Tamam, burada merdivenler var. Merdivenleri pek sevmem ama.
Ha, ben de geliyorum Enes abi.
Oo Umi helal olsun. Bebek Sonic nerede?
Ben yapamıyorum ben biraz noobum.
Ya bebek Sonic hadi yaparsın, sen prosun ya. Kim diyor sana noob olduğunu? Hadi bakalım, ben yapıyorum arkadaşlar bu arada. Giden hazineyi alır büyük ihtimal. Umarım hazine vardır ya. Boşuna gitmiyorumdur. Bakalım arkadaşlar şuradan şöyle. Hop şuradan şöyle.
Hazine mi? Benim gözlerim pana oldu.
<laughs> Bebek Sonic yapma. Ha!
Oo eyvah, burada ölebilirim işte. Fanlardan korkuyorum arkadaşlar. Ama hayır, korkmama gerek yokmuş. Tamam, burayı da geçtim. Oha Umi sen ne ara geldin?
Hop ben de geldim.
Hop buradan böyle.
Ee, duvara tırmandım Enes abi.
Hop. Oh. Hadi bakalım arkadaşlar, sıcağız yine benim mi? Umi'nin mi? Ve beni. Aa, hiçbir şey yok Umi burada. Dolandırıldık mı gerçekten?
Bakayım bende var mı?
Var mı?
Ha, Titan T V Woman Chip bak.
Aa, demek sana ondan dolayı saldırdı. Gel hadi çipini takalım, ne dersin Umi?
Ha, buna bakacağız galiba.
Kesinlikle.
Bakalım buna. Ha, Titan T V Woman, nasılsın, iyi misin?
Uzak durun benden. Yaklaşma dedim sana.
Ha, çocuklar, çocuklar ben tutuyorum. Umi, Umi tak şunu, tak şunu, çabuk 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 çabuk.
Ha, takacağım hemen.
Hey ne oluyor lan?
Oh, ha, tak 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 tak, arkadan vur.
At bakayım al sana. Taktım taktım.
Elektroşok, elektroşok. Taktın mı?
Şu an sana durması lazım.
Ah, ne oldu bana?
T V Woman iyi misin? Lütfen saldırma bize.
Çok pardon Enes, bilerek yapmadım, özür dilerim.
Galiba saldırmıyor artık.
Özür dilerim arkadaşlar, bilerek yapmamıştım. Çipimi galiba biraz zedelenmiş.
Affettim.
Geçmiş olsun. Tamam tamam, affettik.
Merak etme, affettim ben seni.
Evet Bebek Sonic, sen affettin mi?
Bana vurmadı zaten, ben onu seviyorum. O beni ölse de kötü de olsa bana vurmaz.
Ya he he Bebek Sonic, sen sanki prosun.
Abo!
Oha, nasıl oraya gitti? Oh çok iyiydi. Neyse T V Woman görüşürüz. Kendine iyi bak.
Görüşürüz, dikkat edin.
Bebek Sonic umarım beni öldürmez.
Enes amca sen şimdi bittin.
Öldürebilir.
Ne yaptım? Bir şey yapmadım <laughs> yanlışlıkla. Arkadaşlar bir tane.
Öldürebilir bu arada Enes abi, dikkat et.
Tamam bir tane vurdum. Al gel gel, okey atıyorum bak. Vallahi yoksa ben vallahi okey atıyorum.
Ha, alıyorum ben de. Ben mi alayım sen mi alsın?
Okey okey bak, o Bebek Sonic atıyorum yere bak.
Tamam atmıyorum, at okuyayım çabuk.
Tamam al bakalım Bebek Sonic, iyi sakin ol.
Tamam. Neyse son intikamımı alırım ben senden. Sen merak etme.
Motive oluyor galiba Enes abi.
<laughs> Tamam. Bebek Sonic ben sakin ol.
Sen sus.
Ha, bana atma. Aa!
Seni gebertirim oğlum.
Bebek Sonic kraldır. Bebek Sonic produr. Çaktırmayın arkadaşlar, iyi olsun diye. Bebek Sonic produr.
Eyvallah eyvallah, şimdi sanlıyorum bakalım neye geliyor.
Çok iyi bebek Sonic. Devam et.
Çok iyisin Bebek Sonic. Spor, süp, prosun pro. Süpersin sen ya. Senden iyisi yok. Oo turuncu. Bebek Sonic turuncuya geldi.
Ha, hangi turuncu?
<laughs> Turuncu, hadi bakalım turuncu.
Ha, large, large bu ne ya?
Hmm. Aa bu şey, bu ne be? Şeye benziyorlar. Speakerman'e benziyor da Uvu yazıyor burada. Tamam, girip bir bakalım bakalım ne varmış. Aha. Oo, ne yapacağız? Eyvah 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 eyvah. Hangisi sizce doğru olabilir çocuklar?
Ha, ben bu oyunu biliyorum. Doğru olanı seçeceğiz galiba.
Evet ama doğru olduğunu nereden anlayacağız Bebek Sonic? Sen anlar mısın?
Ben gözünden anlayayım Enes amca. Şimdi bir dakika bekle. Bakalım. Eğer sen Large T V Woman'sen ee, en son benimle ne yaptın onu söyle.
Ben seni tanımıyorum.
Aa, doğru mu Bebek Sonic?
Doğru, beni tanımıyor ne?
Evet, sus sus, diğerlerine de sor. Evet Bebek Sonic, diğerine de sor, diğerine de sor.
Evet, beni tanıyanlar var mı burada?
Aa, ben en sondaki olarak seni tanıyorum. En soldaki.
Yani bizim solumuz mu? Şu musun sen?
Evet buyum. Ben sizi tanıyorum.
Aha Bebek Sonic.
Ha, Enes abi belki bir tanesinin içinden bir şey çıkar doğru olanın.
İstiyorsan vur.
Bilmiyorum ki.
O zaman vuracağız, yapacak bir şey yok. Bebek Sonic vur. Yapacak bir şey yok. Vur! Vur!
Vur Ödüm ana. Abo ödüm ana bakalım ne oldu.
Bakalım ne oldu? Hop. Bakalım doğruysa yanlışsa mı üstüne? Yo, bu doğru değilmiş. Bundan çıkmadı.
Ha, doğruysa içinden bir şey çıkacak galiba.
Hmm, tamam.
O yanlıştı.
Acaba acaba hangisi olabilir? Belki en sağdakine soru sorma.
Neyse ben Large T V Woman'la bir tane aktivitemiz vardı. Balık tutma. Onu yapalım gel Large T V Woman.
Ay gerçekten ya, çok özlemişim balık tutmayı.
Aha yalancı. Şunu da bir tane vurayım bakayım. Hadi bakalım. Ama
Bebek Sonic dikkat et, sana vurmasın. <laughs> Bebek Sonic'e bak. Elektroşok atıyor arkadaşlar.
sen nasıl ölmezsin lan? Gebersin oğlum. Niye gebermiyor bu? Enes amca olmuyor.
Hadi Bebek Sonic yaparsın. Helal. Helal, doğru doğru doğru.
Ha, doğruyu öldürdü.
Bebek Sonic doğruyu öldürmüşsün. Ne ara balık tuttun?
Ben hatırlamıyorum. Nasıl olmuş?
Bilmiyorum ki. Ya Bebek Sonic ya. Öldü doğru olan. Şunları da aşağı at bari. Hadi bakayım yürüyün aşağıya. Şunları attım Bebek Sonic. Diğerini de at.
Hadi bakalım arkadaşlar şunu da bir tane sanıyorum.
Salla. Tamam. Hadi bakalım şimdi o anahtarı ne yapacağız?
Enes abi yalnız bu bunu öldürdü ki.
Evet, yapacak bir şey yok. O artık öldü. O kalbimizde yaşıyor Umi. Şimdi ne yapacağız anahtarla acaba?
Hmm.
Ne yapacağız Bebek Sonic?
Ee, bilmiyorum herhalde bir şey yanan ya. Gelin gelin. Ben yaparız bunlar neden iş?
Ya of ya. <laughs> Neyse gel Umi. <laughs> Sen at bakayım, okey. Sende ne çıkacak? Hadi bakalım şimdi sıra.
Atayım bebek Sonic, oku verir misin?
Evet şimdi de sıra Umi'de. Um atıyor. Hadi Umi sıra sende.
Sallıyorum, sallıyorum, sallıyorum.
Hadi bakalım. Aha yeşil geldi.
Hoppa.
Bebek Sonic yeşil geldi.
İyi tamam yeşili sen seviyorsun değil mi Enes amca?
Hadi gidelim.
Evet evet. Aa normal T V Woman.
Ha, buradaymış.
Aa gelin gelin normal T V Woman. Normal T V Woman. Çocuklar.
Ha?
Yok.
Nerede?
Ne yapacağız Bebek Sonic?
Kesin kaç neydi Enes amca?
Ha.
Etrafa bakalım.
Burada bir şeyler olmalı.
Evet dikkat edin çocuklar. Herkes etrafı arasın. Herkes. Bakalım burada bir şeyler var mı? Of ya keşke biraz hasta olmasaydım ya. Hasta olmak çok kötü değil mi Bebek Sonic?
Evet, ben hiç sevmiyorum Enes abi.
Evet ya ben hasta oynamayı hiç sevmem. Umi de Umi'yle birlikte bir şey.
Aa, burada bir şey var.
Aha. Bu ne lan?
Oo, bu çocuklar burası neresi?
Ha,
Ha, bilmiyorum ki Enes abi.
Ha, doktor eyvah Bebek Sonic ne yapacağız?
Bunu bırakın Enes amca. Siz şeytanı.
Ha, ne yapıyorsun bebek Sonic?
Ne oluyor lan burada?
Eyvah ne yapacağız Umi? Ne yapacağız Umi? Ne yapacağız Umi?
Ya bilmiyorum Enes abi, yapma.
<laughs> Dur, dur saklan.
Panik yapma.
Şuraya saklan, şuraya saklan.
Ha, doktoru uyandırıyorum Enes amca, burası sende.
Tamam tamam tamam. Ne yapacağım ne yapacağım?
Gel buraya bakalım koçu koçum he.
Ha, imdat.
Eyvah bu ne? Doktora bak geldi. Bu ne? E, şifre ne olabilir? bir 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 bir. Şifre ne olabilir? bir iki üç dört.
Ha, Enes abi doktor delirdi.
Oo tamam buldum buldum buldum. Geldim Umi. Gel bakalım buraya doktor gel.
Eyvah Enes, o silahları bırak. Aa.
Öldürdüm. Siz gibiler gelin buraya. Ben şunu geçin.
Ha, kablolarını keselim
Enes amca yardım et.
Onun size piu.
bunların.
Piu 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 piu. İşte bu kadar.
Bebek Sonic çabuk kemir bunları, kesemiyorum ben.
Tamamdır. Çabuk çabuk çabuk.
Bir dakika Enes amca bomba at.
Bombamı bir dakika şunları bir kıralım. Kır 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 kır. Al kırılmıyor bebek Sonic. Çabuk yardım et. Şu camları açıyorum ben. Şu camı açıyorum, şu camı açıyorum, şu camı açıyorum, şu camı açıyorum. Tamam açıldı.
Enes abi bu açılmadı.
Hangisi? Bir dakika tekrar açıyorum. Ha açıldı. Tamam açıldı. T V Man iyi misin? Hey Enes dostum çok sağ ol, teşekkürler. Rica ederim T V Man. T V Woman seni görmüştük.
Merhaba, teşekkürler. İlk defa tanışıyoruz ama çok iyi insanlarsınız.
Teşekkürler T V Man bizi tanır. Aynen aynen. Ben onları tanıyorum. Sen has T V Woman olarak onları tanımıyordun. Ama karım onları tanıyor.
Ha, farklı T V Woman'lar da var. Ha, large. Sen, pardon large, pardon pardon.
Sen neden bana vuruyorsun?
Enes abi niye vuruyorsun ona?
Yanlışlıkla vurdum.
Enes amca kimse karışamaz lan.
Ya vurmasana bebek Sonic.
<laughs> Bebek Sonic. Aa, bebek T V Man.
Eyvah ya ben kaçıyorum buradan.
Bebek T V Man merhaba.
Merhaba, teşekkürler abi.
Rica ederiz. T V Man görüşürüz dostum, kendine iyi bak. Görüşürüz dostum, kendine iyi bak. Görüşürüz. Bebek Sonic çık buradan. Bebek Sonic çık buradan.
Enes amca bu beni dövüyor, bu beni dövüyor.
<laughs> Hadi çıkarsın. Hadi bakalım. Şimdi ise tekrardan çarkımızı atıyoruz arkadaşlar. Bu arada biraz hastayım, kusuruma bakmayın. Hazırsanız çarkımı atıyorum. Sizce hangisi gelecek yorumlarda yazın. Sallıyorum bakalım arkadaşlar hangisi gelecek. Hoppala. Aha, mor.
Mor geldi.
Morda ne var? Aa, helikopter. Helikopter T V Woman. Tamamdır. Gelin gelin girelim. Bakalım burada ne varmış arkadaşlar. Girdik. Oo, yarış. Tamamdır.
Ha Enes abi anahtarı burada kullanacağız galiba.
Aa.
T V Woman'ı tek kurtarayım o zaman.
Hey bir dakika, öyle olmaz. İlk önce yarışın.
Tamam. Hadi bakalım başladık yarışa. Ama Bebek Sonic önden başladı. Neyse. Hadi bakalım Bebek Sonic.
Hile yapıyor Enes abi.
Bas gaza bas gaza bas gaza. Aynen. Umarım Bebek Sonic bir yerde çarparsın ya.
Hileci Dombili balina.
Ha, çarptı galiba Bebek Sonic. Çarptı çarptı. Hop. Of ya, çok az çarpmış bu arada. Ben fazla çarptı diye düşündüm. Şuradan şöyle hızlı hızlı hızlı.
Hmm, arkandayım Enes abi.
Of. Yetişemiyoruz ki. Şuradan aradan girsem. Aa, aradan da girmiyormuş arkadaşlar. Bu sefer hileyi kapatmış. T V Woman akıllıymış ya. Şuradan şöyle bas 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 bas. Hadi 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 Umi Umi daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Şuradan şöyle bas gaza.
Ha, deniyorum Enes abi.
Bas gaza bas gaza. Ben kazanıyorum.
Hey yine var T V Woman yine var.
Oh wow, Enes nasıl geçtin?
Geçtim ben.
Yine yaptı Enes amca ya, doğru şöyle.
Ha, T V Woman.
Ya a a a of of ya.
Bunların ikisi hile yaptı. Ben hilesiz geçtim.
Bebek Sonic, aa midem bulandı.
Benim bence hazine.
Şimdi o, bu hazine benim.
Tamam Bebek Sonic kapısını aç, senin olsun ya. Ah. Ah tamam ya. Ah ne vuruyorsun Bebek Sonic? Tamam aç kapısını hadi senin olsun. Zaten ana istemiyorum.
Ha, benim hakkımmış. Bak T V Woman öyle dedi bana.
Aa harbi mi?
Ben hile yapmadığım için.
Ee, aranızda bölüşün isterseniz, çok böyle şey olmasın.
Evet ya, böyle olmasın bence de. Bakalım arkadaşlar ne varmış burada. Oy! Hayır Umi, ver onu bana. Al sana. Gel bakalım buraya.
Ha, benim hakkım ama.
Al sana. İşte öldürdüm. Koş koş koş, Bebek Sonic T V Woman saldırıyor. Nerede? Hazine burada bir yere düşmüş olması gerek. Arkadaşlar üç tane aldım ya. Bebek Sonic nerede düştü hazine?
Bilmiyorum, burada o bir yerdeydi Enes amca. Onu T P'leneyim ben en iyisi.
<laughs> Tamam Bebek Sonic. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Biz hazine yine alırız. Kendinize çok iyi bakın. Yani çıkan videoları tıklamayı unutmayın. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Bay bay.